Kim daha kıskanç?
Hiç düşünmeden.
Ya en azından bir içme suyu koysaydınız.
Bu hiç girdi. Diyoruz buna nasıl sorular? Ne yapıyorsun? Nefes alayım.
<laughs> Bir dakika. Arkada çok iyi kahkaha atan birisi var.
Konuşuyor.
Vay vay ne yapıyorsun bana?
Ya nasıl konuşuyor? En çok konuşuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, bugün benim anladığım kadarıyla kafamızı suya sokmalı bir oyun oynayacağız. Yani oyunun adı ne bu arada?
Evet, önümüzde su var.
Leğen bu resmen.
Kim daha?
Kim daha?
Evet.
Kim daha? Herhalde anladığım kadarıyla prodüksiyon arkada reji bir şeyler soracak.
Kim daha challenge?
Kim daha? Ama bugün harika bir konuğumuz var. Mükemmel ötesi. Yani e, hani Powerpuff Girls'te güzel karışımlar bir araya gelerek oluşmuş kızlar var ya.
Evet.
Evet, öyle bir konuk geliyor. Şevkiye Kıran geliyor.
Annem gel. Hayatım.
<laughs>
Ama senin ortaya geçmen gerekiyor. Gel bakalım.
Bir dakika, önce bir de bir validemizi bir tanıyalım. Buyurun, böyle bir ortaya alalım.
Buyurun otur sen. Ortaya geç ya da. Geçemiyorum. Çok dar bir alandayız.
Evet, küçük bir alan. Buraları büyütmemiz lazım. Buralar hep tutluktu önceden normalde. Boştu.
Biraz daha ay.
E, Şevkiye Hanım'ı bir tanıyalım önce.
Ben Şevkiye Kıran. Evliyim.
<laughs> Evliyim. <laughs>
İki çocuk annesiyim.
İlk söyledi evliyim. Sakın ha. Anneme düzgün bakın, evli.
<laughs> İki çocuk annesiyim.
Evet, benim annem. Bir de Bartu'nun annesi.
Yarışmacılara başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Galiba bugün ne yapacaksınız?
Yaşın.
Bugün ne yapacağım? Sizi suya sokacağım.
Ha, kafamızı siz sokacaksınız.
Evet.
Hmm, yandık. Yani o zaman size göre kim daha?
Evet.
Anladım. Tamam. O halde ben hazırım.
Ama bence bize en iyi o tanıyordur.
Ama gene de yani e, gerçekçi olması lazım. Hani e, Reji de burada haklı haksız diyebilir. O da tanıyor sizi.
Tamam.
Ben derim direkt.
Tamam, o zaman biz böyle hazır mı duruyoruz bu şekilde?
Ya anne bak nefes alayım öyle, tamam.
Allah kahretmesin ya.
Ben, ben, ben suyun altında arkadaşlar.
Ya bunlar kesin soruları yine bana göre hazırladı. Çok kötü gülüyorlar arkada ya.
Benim hiç sorularla ilgili bilgim yok.
Yok, size demedim. Siz eminim canım. Ben şu, şu bir tane Safinaz var ya arkada.
Evet, o beni de zorlayacak galiba biraz.
Reji.
Benim bir sıkıntım var.
Yandık.
Ben suyun altında burnumu tutamıyorum.
Ben şimdiden bahane vermeye başladım. Böyle bir oyun seçmeseydiniz o zaman. Olmaz.
Reji seçti. Eğlenmek istiyor bizimle.
Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Ay, hazır olmaya çalışıyorum.
Berfuş.
Ben de hazırım.
Keşke gözlerimiz bağlı olsaydı ama çok eksi action'dı böyle.
Saçmalama.
Gözler,
Evet.
Hazırım. Anne, anne yapmadan söyle tamam mı?
gözlerimizi kapatsak mı acaba? Gözleri kapatalım mı? Gözünü kapat Berfuş hadi.
Başlıyorum.
Tamam.
Kim daha kıskanç?
Oo, kesin.
Hiç düşünmeden.
Ya en azından bir içme suyu koysaydınız.
Bu çocuğu olarak.
Bu siz musluk suyu bu su ya.
Nereden aldın içtin mi suyu?
Kokuyor.
Ay çok güzelsin.
Sus ya lütfen.
Kim daha
Bu arada o daha kıskanç. Bir dakika ya. O daha kıskanç.
Hayır.
Bilmiyorsunuz ya.
Hayır, sen daha.
Aa sen...
Seninki <laughs> biraz daha fazla boyut.
Kim daha umursamaz?
O. Tükürme, tükürme eve her yere bitti, tükürüklerin git.
Bartu ben nefes alamıyorum.
Evet.
Beklemiyordun değil mi?
Saçlarım.
Bence de daha umursamaz.
Kim daha beceriksiz?
Nefes alayım.
<laughs> Bir dakika. Arkada çok iyi kahkaha atan birisi var. Kahkahalar geliyor.
Ya ben o kadar şey beceriyorum.
Mesela
Editler yapıyorum, te- videolar yapıyorum, her şey yapıyorum.
ne editi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Buluyorsun. Oyun buluyorsun.
Beceriksiz değilim.
Kim daha çok ağlar?
Ya bir nefes alayım.
<laughs> Bir dakika, suyu da çok az sokuyorsunuz ama ya. Biraz sokun ya.
Ya nefes alamıyorum.
Evet anne.
Biraz sokun ya.
Ya bu sorular hileli, hep benim üzerime yapılmış ya.
<laughs>
Gerçekten öyleymiş, özür dilerim. Kim daha korkak?
Ne bu kadar?
Oley, ben bu oyunu çok sevdim ya.
Ben hep Bartu'yu batıracağım sanmıştım ama.
Ben de hep ben batacağım sanmıştım.
Anne anlaşmıştık, hep Bartu'yu batıracaktı.
Ama ben soruları bilmiyordum ki.
Kim daha hilekar?
İkisine de batıracağım.
Annem bu işi çok sevdi Bartu.
Neyse, Berfu en son iki ay önce duş almıştı. <laughs> İyi oldu. <laughs> Kovboy. İyi oldu.
Evde kimin lafı geçer?
Bir dakika.
Evde kimin lafı geçer?
Ne? Benim de geçiyor.
Kim daha alıngan?
Ya ben yapamıyorum bu işi. Kabarcıklar çıkıyor içeride.
Berfu sümüğü çıktı hep. Hep sümük var bunun içinde şu an bak.
Al yavrum, al, al.
Kocaman.
Burnumda sümük mü var?
Şaka şaka. <laughs> Moralim bozuldu. Şaka yaptım.
Kim daha sosyal?
Ya nasıl ben annem influencer Bartu ya. Ya Bartu influencer.
Ben de beni sokacak sandım. <laughs>
Ya yok artık, bu yalan yap diyorsun, hep bana gülüyor.
Ama o ne diyor biliyor musun? Güldüğüne bakma. O diyor ki çevresi kalabalık ama yalnız demek istedi.
Bartu benim nerem sosyal bir ailemle evin içine takılıp duruyorum ya. Hile var.
Ama senin gönlün sosyal.
Evet, ben burada bence de, de yanlış hamle.
Ya en az az sosyal kişi benim burada.
Hayır ya, bir şey söyleyeceğim. Lütfen yargılamayın. O bir anne.
Ya anne.
Evet.
Daha iyi bilir.
Ama şöyle şimdi e, çevresel sosyal olabilir ama sen sosyaliteyi daha çok seversin.
Olmadı.
O açıdan düşündüm ben.
Evet, ben sevmem.
Kim daha uykucu?
Ya derin! Derin yeter artık ya, yeter ya.
Gerçek ama <laughs> gerçek. Hep suların yere damlıyor. Dön bu tarafa. Bu tarafa dön.
Bu ne?
Bu tarafa dön.
Bartu saçım çok ıslandı. Pis oldu saçım ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Allah razı olsun. Bu oyunu kim seçtiyse iki ay sonra ilk kez yıkanacak belki. <laughs> Çok iyi oldu ya.
Kim daha fedakar?
İkisi de aynı değil.
Allah'ım.
Aslında burada kendi kafamı sokmam lazım.
Anne gel.
Bence de. Kim daha komik?
Bence ikimiz de komik değiliz bu arada.
Ya ben bana
Sen daha komiksin belli.
Yok, Berfu daha komik.
<laughs> Sen daha komiksin.
bana karakterizm var. Bana bu hiç girdi. Derin bunlar nasıl sorular? Ne yapıyorsun? Mahvoldum.
Çok tatlı değiller mi ama?
Kim daha kolay arkadaş edinir?
Tabii tabii. Ve artık Bartu yani.
Kim daha patavatsız?
Dur sakin biraz.
Allah'ım.
Kim daha süslü?
Ya derin ya, derin ya.
Derin evet biraz hile yapıyorsun.
Bravo Reya, ortağım benim. Hayattaki tek ortağım, en sevdiğim ortağım.
Derin süslü kim olabilir? Bunlar nasıl sorular derin ya?
Ay erkekler de süslü.
Hayattaki en sevdiğim ortağım ve tek ortağım sensin ya.
Ya.
Kim daha geveze?
Allah'ım.
Girmedi ama validem.
Giriyor baksana, fokurduyor resmen. <laughs> Tamam çık yavrum. Boğulacaksın.
Eh.
Öldüm.
Dur, ıslattın hep üstünü.
Dur beni de ıslattın.
Islattın hep üstünü, dur ya.
Öldüm ben, öldüm.
Yok yok ölmüyor.
Ya özellikle yapıyorsun sen ya.
Neyi özellikle yapıyorum ya?
Gözlerime gözlerime yaptığını görmüyor mu ya?
Niye? Hissediyorsundur, görmezsin. Niye? Makyajım mı aktı? <laughs>
Kim daha çok söz dinler?
Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ama bu gerçekten Berfu değil.
Berfu nasıl ya?
Bence söz dinliyor.
Bartu daha çok söz dinliyor.
Benim kimin sözünü dinliyormuşum ben?
Senin sözünü daha çok dinliyor anne.
Şevkiye Hanım'ın.
Se senin Şevki Hanım'ın yazmadınız ki.
Ama ben, ben genel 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 olarak.
Ben de sadece Bartu'nun sözünü dinliyorum.
Ama sen Bartu ne dese yapıyorsun mesela. <laughs>
Ben karaktersiz birisiymişim.
Özür dilerim.
Hayır, karaktersizlikle ne alakası var?
Kim?
Söz dinliyorsun.
Sen çok karakterli bir kızsın bu arada.
Tamam. Kim daha titiz?
Islak.
Anlamadım.
Titiz.
Kim da?
Titiz titiz Bartu.
Evet, o kesin.
Bence de.
Senin giriyor mu Bartu bari?
Giriyor, girmez mi? Bakar mısınız?
Bakar mısın suratına çocuğum?
Sanki sokamadığımı düşündüm.
Ben
Ay bu saçlarım da öne gelmiş.
avukattı, modacıydı. Bir kovboyla beraber olduğumu üç dört ay sonra öğrendim. <laughs> Dur hayatım bir dakika, dur bakayım.
Ya var. Var.
Dur bak.
Kim daha nazik?
Ben mi? Gerçekten mi?
Ya bu ilişkinin kim erkek kim kız ben anlamadım.
Evet, son. Kim daha merhametli?
Ha, bunda ikimiz.
Biliyordum ben. Benim başıma geleceğini biliyordum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Merhametli olmak iyi bir şey. Biz niye ceza yedik şu anda Bartu?
Kim daha ya?
Ceza yemediniz.
Ceza değil bu. Yüzün yıkandı mis gibi. Bak makyajın çıktı. Gördün mü?
Allah seni
Duş aldım ne güzel.
Dursana ya. Aa, ben su mu soktum sana ya?
Şampuanla yapsan iyiymiş. <laughs>
Keşke ya.
Temizlendim bak ne güzel berduş.
Evet, akça pakça oldunuz.
Hala çok güzelim. Değil mi?
Evet.
Bitti mi?
Bitti, bu kadar.
Ay siz çok eğlendiniz.
Mıydı?
Evet.
Çok eğlen.
Evet, ben çok eğlendim.
Evet hele sen çok
<laughs>
Aklıma şey geldi bu ıslak kağıtları görünce sınıf, hiç sınıf arkadaşlarınız şey yapıyor muydu?
eğlendin.
Bunu kağıdı koparıp ağzına alıp tükürükle ıslatıp ee, şeyle bu pipetle tavana yapıştırıyorlar mıydı? Siz hiç öyle arkadaşlarınız oldu mu? Olmadı mı? Aa, benim sınıfımda arkadaşlarımın ayak izleri tavandaydı. Hoca gelip diyordu ki ya her şeyi anlarım da
Evet benimki de.
Ayak izi nasıl tavanda?
ayak izi nasıl tavanda olabilir diyordu senin gibi.
Özel güçleri olabilir mi?
Biri yok biri öbürünü tutuyordu.
He.
O ters duruyordu. Tavanda yürüyordu böyle.
Niye peki?
Tavanda ayak ayak adımları oluyordu. Çok iyi değil mi?
Bizde de vardı.
Sonra bu pipetle attım mı yapışıyordu böyle nereye giderse. Kızların saçına başına.
Anlıyorum.
Öyle. Siz de yapıyordunuz ben eminim.
Bizde yok.
Kesinlikle yani. Evet, bir sürpriz konuğumuz daha alalım. Arkada sürekli Reci güldü. Gel bakalım lütfen. Bartu Kıran geliyor. Bartu Kıran geliyor. Oradan gülmek kolaydı.
Annem çok eğlendi.
Şimdi abi.
Şimdi şöyle bir spontan bir şey yapıyoruz.
Tamam.
Şöyle spontan bir şey yapıyoruz. Buyurun Bartu Bey, oturun yerime.
Tamam hadi.
Bartular yer değiştirdi. Hadi bakayım otur.
Eyvah eyvah.
Otur.
Ya niye ben hep
Hayır sen nereye
Hayır.
günahkar?
gidiyorsun?
Otur otur bir otur bakalım.
Sen ne yapacaksın?
Ben buradayım buradayım.
Ben niye günahkar?
Evet, spontan soru geliyor. Hazır mıyız? Kim daha çok harcıyor?
Ayvayı.
<laughs> Abim de işin içine girdi.
Evet, ikinci soru geliyor. Hazır mıyız? Kim daha çok konuşuyor?
Gerçi bu da konuşuyor.
Reji.
<laughs>
<laughs>
Vay vay abi ne yapıyorsun bana?
Ben nasıl konuşuyorum? En çok o konuşuyor.
Bir anda boğuluyordum.
En çok, en çok o konuşuyor.
Boğuluyordum.
Hangisi daha büyük yaşta?
Ya oley be oley, hileli hileli.
<laughs>
Aaaa, beni bitiriyor.
Tamam tamam, daha fazla daha fazla hile yok.
Teşekkür ederim. Gel gel.
Daha fazla hile yok.
Gel.
Yeter dur da boğuluyorum.
Baktım orada uslu uslu duruyor.
Ceza verdin değil mi bana?
İyi misin?
Boğuluyorum yemin ederim vallahi boğuldum.
Teşekkür ederim sürpriz konuk
Nasılmış?
Karşıdan bakmak
için.
Çok fenaymış ya, boğuldum
daha mı güzelmiş?
Gülmek komik miymiş?
ben zaten.
Komik miymiş?
Hiç sevmem zaten.
Gülmek.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz, keyif aldıysanız oyunumuzdan, oyunumuzdan keyif aldıysanız eğer videoyu izleyin, <laughs> videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hatırlatıcı açmayı unutmayın.
Allah. Hemen sen de gir. <laughs> Korktular.
Unutmayın biz hep buradayız.
Evet.
Videolarımıza gelin.
Bir şey söyleyeceğim. Senin de kafanı sokmak istiyorum buraya.
Görüşürüz.
Bir gelir misin?
Bence de.
Evet tamam uzatmamız lazım.
Bir gel, bir nasıl bir şey olduğuna bir bak.
Hayır, tabii
Ha, arkada gülmek kadar.
Nasıl bir şey olduğuna bir bak.
ben burada çok keyifliyim.
Ya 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 ya
Hoşçakalın.
Ama senin fazla girmemiş Bartu.
ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Asıl öyle bir şey yok.
Tamam. Kamera arkası rejiye müdahale yapmayınız.
Baksana bunca ağzında. Bak bunun her yeri girdi.
Evet, lütfen.
Ben öldüm ya, saçıma bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Annem görüşürüz.